Lens kullanmak, gözlük takmak çile haline geldi artık. Genelde çare ameliyat ama onda da acı ve travma kaçınılmaz oluyordu. İşte bu korkulara son verecek yeni bir yöntem var. Göze dokunmadan, ışıkla ve sadece 30 saniyede göz bozukluğu tedavi edilebiliyor.
Hiç gözlük kullanmıyor kesinlikle.
Operasyon ne kadar sürecek?
İşlem 30 saniye civarında. Tabii hastanın hazırlanması, kalkması, gitmesi 5-10 dakika falan bulur.
Miyop, hipermetrop ve astigmat. Gözünüzde hangi rahatsızlık varsa No Touch lazerle bundan kurtulabilirsiniz.
Bir numaranın altına yapmıyoruz. Diğer excimer lazer türlerinde olduğu gibi. 6 numaraya kadar bu no touch'ı uygulayabiliriz.
Hastalar arasında yaşla ilgili bir sınırımız var mı hocam?
Genelde 18-40 yaş arası tercih edilen yaş. 60'a kadar yapılır ama hani genel tercih 18'de 40 yaşıdır. Hastamızın miyop astigmatı var. Gözlük kullanmayı pek sevmiyor, kullanamıyor, baş ağrısı yapıyor. Biraz da gözlüksüz bir hayat beklentisi olduğu için bu tedaviyi uygulayacağız.
Araba kullanıyorum akşamlar geceleri. Görmem uzak yakın sıkıntım var. Onlar beni çok rahatsız ediyor. Kitap okuyamıyorum, gazete okuyamıyorum. Telefonda bayağı bir gözüm sulanıyor.
No Touch lazer yöntemi sadece 30 saniye sürüyor. Ne ağrı var ne de acı. Hatta göze temas bile yok.
Sevgili izleyiciler, bir dakikalık sürecek bir operasyondan bahsediyoruz. Hem de göze hiç dokunulmadan yapılacak bir operasyon. Peki hocam, herhangi bir acı ağrı hissedecek mi olacak?
Hayır, ağrı ve acı hissetmeyecek. İşlem zaten kısa. Özellikle bu tedavinin bir özelliği de hani göze dokunmadan diye söylüyoruz, no touch diye söylüyoruz. Diğer tedavilerde, benzer diğer tedavilerde kullanılan alkol mesela kullanılmıyor veya kazıma işlemi yapılmadığı için ayrı bir hastayı ağrıya uğratacak bir işlem yapılmıyor. Bu da ekstra bir özelliği.
Saniyeler içinde göz tüm hastalıklardan kurtuluyor.
Hangi göz hastalıklarına no touch lazer yapılabiliyor?
Miyop, hipermetrop ve astigmat hastalarında kullanılır.
Bir numara sınırı var mı hocam? Alt sınır ya da üst sınır?
Var, var, mutlaka var. Bir numaranın altına yapmıyoruz. Diğer excimer lazer türlerinde olduğu gibi. 6 numaraya kadar bu no touch'ı uygulayabiliriz rahatlıkla.
Peki hastalar arasında yaşla ilgili bir sınırımız var mı hocam?
Genelde 18-40 yaş arası tercih edilen yaş. 60'a kadar yapılır ama hani genel tercih 18'de 40 yaşıdır.
Hocam beraberce Olcay Bey'in operasyonunu izleyeceğiz. Nasıl bir teşhis konmuştu?
Hastamızın miyop astigmatı var. Gözlük kullanmayı pek sevmiyor, kullanamıyor, baş ağrısı yapıyor. Biraz da gözlüksüz bir hayat beklentisi olduğu için bu tedaviyi uygulayacağız.
Hocam operasyon bitti mi?
Evet, bitti işlemimiz. Yaklaşık dediğimiz gibi 30 saniye sürdü. Şimdi hastamızı kaldırıp tedavisini verip göndereceğiz evine.
Göze dokunmadan, ışıkla ve sadece 30 saniyede göz bozukluğu tedavi edilebiliyor.
Olcay Bey, operasyonunuz bitti. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Şu an çok iyi hissediyorum. Hani biraz bulanıklık var ama hani onların geçeceğini bildiğim için sıkıntı yok yani şu an.
Hiç acı hissettiniz mi operasyon esnasında?
Yani hiç acı hissetmedim.
Hocam bu bulanıklık ne kadar sürecek?
Bir iki gün bulanıklık sürüyor. Bunu zaten hastamıza söylüyoruz. Daha sonrasında yavaş yavaş görmeye başlıyor ve şu anda da görüyor aslında. Hatta gözlüksüz halinden, eski gözlüksüz halinden daha iyi görüyor ama biraz bulanıklık başlarda oluyor ve 1-2 gün sonra geçiyor.
Üstelik No Touch lazer yöntemi uygulandıktan sonra gözde olan hiçbir hastalık tekrar etmiyor.
Uygun hastaya, uygun göze uygulanırsa nüksetmesi çok çok zor.
No Touch lazer yöntemi sayesinde gözlüklerden kurtulabilirsiniz.
Bu tedavi yöntemiyle gözlüksüz bir hayat mümkündür.
Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.